Çanakkale'den geliyorlardı abiler her yıl. Ben de bayılıyorum. Zeytinyağları çok şahane oluyordu. Bu yıl yine gelmişler. Merhaba efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Gözlerimiz sizi aradı.
Hayırdır inşallah.
Nerede bizim en iyi çekim yapan kameramanımız, bloggerımız İsa nerede diye gözlerimiz aradı.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Vallahi abi sabah işten geldim. Dün işe gittim.
Dedim ki çok meşguldür arkadaşım o şimdi.
Uyudum uyuyakalmışım. Uykuyu almayınca sarhoş gibi oluyorum. Çekim güzel olmuyor o zaman. Senin dinlenip de geldim güzel güzel çekim.
Dinlendin geldin. Hafta sonu da burada olursun herhalde.
Olacağım 3 gün boyunca. Şöyle abi göstereyim. Senin ürünler şahane oluyor gerçekten. Şöyle ilerleyelim. Güzel güzel ürünler de getirmiş abimiz. Zeytinleri ve zeytinyağları çok güzel oluyor. Abi seni bu tarafa alalım. Şöyle hem ürünleri de gösterelim. Yine aynı ekiple geldin galiba.
Aynı ekip. Eşim de buralarda gelir biraz sonra.
Güzel çekeceğiz ayrıyeten beyefendiye destek ol.
Çetin kardeşim burada İznik'le.
Neyiniz oluyor? Ortağınız mı?
Hayır. Benim ağaçlarımı kesen
Evet.
babası zeytinlerimizi budar. Oğlu da İznik'in bir köyünden, tacirden bize yardıma gelir. Aslında o başka bir yerde çalışıyor. Yargıtay'da çalışıyor, görevli.
Oo güzel. Ekstradan destek. Memleket olunca artık az çok anlıyorlar bu işlerden.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Firma hakkında birkaç cümle alalım sizden.
Karadane büyümeye devam ediyor.
Hı-hı.
Müşteri portföyü geçen seneye göre 2'ye katlandı. Tabii, tabii, tabii.
Oo, fuarın etkisi oluyor mu?
Buranın etkisi gerçekten oluyor. Ankaralı müşteri bizi çok
Yöreselci Ankaralılar.
takdir ediyorlar.
Aynen.
Bugün çok hareketliydi. Geleceğimizi duyan insanlar, burada kuyruk vardı bugün, ilk gün.
Güzel, güzel.
Hiç bu kadarını beklemiyorduk ama iyi başladık.
Şaşırdınız.
Babam der ki nasıl başlarsa öyle gider.
Aynen.
Herhangi bir iş, bir evlilik, bir izdivaç nasıl başlarsa öyle gider der. Bizim de bugün iyi başladı. İnşallah daha da iyi gidecek.
İnşallah. Hadi bakalım. Gezmeye devam diyoruz. Bol kazançlar göreceğiz tekrardan arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Şöyle hızlı hızlı çekiyoruz.